Bunu çok fazla iç politika endeksli kullanmak ya da kullanıyor görüntüsünden kurtulamamak iktidarın elini şöyle de zayıflatıyor. Sahiden haklı olabileceği ki Doğu Akdeniz meselesinin bir kısmında bazı yani iktidara çok yakın olmadığını da bildiğimiz uzmanların da söylediği gibi bazı tezler açısından Türkiye haklı bir pozisyonda. Ama sadece dışarıda değil yani e, çok kendisiyle benzer düşünen e, ülke bulamıyor, müttefiki yok filan ama içeride de şöyle bir sorun ortaya çıkıyor. Bu çok fazla iç politika ile ilgili bir malzeme gibi kullanıldığı için buradaki haklılıklarını sahilden kendi tezlerini inandırmakta da zorluk çekiyor. Aslında son derece haklı olduğu bazı temalar var ama bu temaları kullanma biçimi ve bunun çıtasını çok yükseğe koyması da e, aslında kendi elini zayıflatıyor. Bu dışarıda da ayağına dolanıyor. Bence Merkel'le yaşanan sorunun tabii ki konunun çok uzmanı değilim ama daha önümüzdeki günlerde biraz daha netleşecek. Bu Merkel'in aradaki pozisyonunu Türkiye Biraz yüksek pazarlıkçı bir şeyle fazla zorladığı için şimdi bu pozisyona doğru itmiş de olmuş olabilir. Böyle bir tarafı da var.